Bismillahirrahmanirrahim. Hicret sadece İslam tarihi için değil, insanlık tarihi için de bir dönüm noktası ve çok büyük bir olaydır. Öyle ki hicret İslam takviminin başlangıcı olmuştur. Daha önce farklı takvimler uygulanıyor, takip ediliyorken Hazreti Ömer radıyallahu teala anh döneminde hicret 1 Muharrem İslam takviminin başlangıcı olarak kabul edilmiş. Hicri takvim yani kameri, hilali baz alan takvim İslam ümmetinin takvimi olmuştur. Bununla Ömer radıyallahu teala anh bu tarihi olayı insanlığın ve İslam ümmetinin dikkatine çekmiş olmaktadır kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman bakar ki Yahudiler 10 Muharrem'de yani Kerbela gününde oruç tutuyorlar. Sebebini sorar. Derler ki ya Resulallah, Yahudilerin inancına, kanaatine göre Hz. Musa ve beraberindeki müminler Aşura gününde Firavun'un takibinden ve zulmünden kurtulmuşlardır. Kızıldeniz'den geçmişler. Firavun ve ordusu ise Kızıldeniz'de boğulmuş, müminler selamete kavuşmuşlar. İşte o günü bir bayram kabul ederek o günde oruç tutuyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki, biz Musa Aleyhisselam'a bunlardan daha layıkız. O günü biz de oruç tutalım. Ancak Yahudilere muhalefet olsun diye de önünden ya da arkasından bir gün ekleyelim. Önümüzdeki çarşamba günü Muharrem'in 10'udur. Dolayısıyla ya çarşambayla beraber perşembeyi ya da salı ve çarşambayı oruç tutmaya çalışalım kardeşlerim. Okuduğum hadislerden birisinde Efendimiz Aleyhisselam Ramazan orucundan sonra Allah indinde en efdal oruç Muharrem ayında tutulan oruçtur der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Evet, kardeşlerim, burada söyleyecek çok şey var ama vakit yetmiyor. Kerbela ve Aşura günüyle ilgili Şia'nın uygulaması ise tam bir felakettir. İslam'la az uzaktan yakından alakası yoktur. Evet, Hz. Hüseyin'in şehit edilmesi çok zalimane bir olaydır ve bütün ümmeti Muhammed onu katleden katilleri, canileri tel'in etmektedir. Onlardan beraetini tarih boyu ifade etmiş ve etmeye devam etmektedirler. Ancak Şia her sene Kerbela gününde, Aşura gününde kendilerini zincirlerle, palalarla, kesici aletlerle paralıyorlar. Her taraf kan revan içerisinde kalıyor. Niye? Her yıl her yıl ehli sünnete olan düşmanlığı tazelemek. Onun için onlar bize Yezidi diyorlar. Sanki biz Hazreti Hüseyin'in katili olan Yezid'in taraftarları ve dolayısıyla Hazreti Hüseyin'in katilleriymişiz gibi kabul etmektedirler. Şia'nın bir sürü hurafeleri var, bir sürü sapmaları var. Mesela Şia itikadına göre diyor ki, kim Hazreti Hüseyin'in kabrini ziyaret ederse Arş-ı Ala'da Allahu Teala'yı ziyaret etmiş gibi olur. Bazıları da diyor ki kim Hazreti Hüseyin'in kabrini ziyaret ederse 1000 tane hac yapmış gibi olur. Öbürü diyor ki hayır, 1 milyon tane hac yapmış gibi olur. Bu şekilde artırarak devam ediyorlar. Bunların hepsi uydurma bir takım sözlerdir. Ama daha önemlisi kardeşlerim, her sene her sene İslam ümmeti içerisinde kini ve nefreti tazelemek için bu şekilde zincirlerle, efendim paralarla kendilerini paralamak asla İslam'da yoktur. İslam tarihinde sadece Hazreti Hüseyin değil, nice şehitler var değil mi? Mesela Hazreti Hamza'nın göğsünü yardılar, kalbini çıkarttılar. Hazreti Hamza'nın ölüm yıl dönümünde böyle bir şey yapmak caiz midir? Hazreti Zekeriya'yı Yahudiler testereyle biçerek şehit ettiler. Evet, 50 tane peygamberi şehit etmişlerdir Yahudiler. Herhangi bir peygamberin şehadet yıl dönümünde bu şekilde zincirle kendimize kıymak vesaire caiz midir? Efendimiz aleyhissalatü vesselam kim ki bir cenazenin arkasından bağırıp çağırarak ağıt yakarsa, mersiye yaparsa, yüzünü tırmalarsa, saçını yolarsa, yakasını orasını burasını yırtar parçalarsa Allah ona lanet etsin.
Bunun gibi nice hadisleri var Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Bu sebeple hiçbir peygamberin, hiçbir sahabenin, hiçbir şehidin şehadet yıl dönümünde Şia'nın yapmış olduğu çirkinlikler asla İslam'la alakası yoktur. Efendim işte biz zalime karşı mazlumun direnişini hatırlatmak istiyoruz. Hayır, yalan söylüyorsunuz siz. Siz ümmet içerisinde kin ve nefretin sürgit devam etmesini istiyorsunuz. Taraftarlarınıza diyorsunuz ki bütün Sünniler Yezididir, Hüseyin'in katilleridir. Onları katil bilin ve onlara karşı bilenin. Her yıl bilenin, her yıl bilenin diyorsunuz. Evet, evet. Şia'nın hedefi budur. Bunu tanıyalım. Bu sebeple bütün sahabelere 5 tanesi, bazı rivayetlere göre 14 tanesi hariç öbürlerine lanet okurlar. Hepsine de kafir derler. Sahabeye kafir diyen sana bana kafir demez mi? Hepsine de kafir diyor. Eğer isteyen kardeşim varsa gösterebilirim. Hümeyni'nin Tahrirül Vesile isimli fıkıh kitabı bende mevcut. 2 ciltli kocaman bir fıkıh kitabı. Fıkıh kitabı ne yapar? Mesela ne ile başlar? Diyelim ki sular bahsiyle başlar. Temizlik nasıl yapılır? Gusül, abdest. Sonra der ki necasetler ve necasetlerden nasıl temizlik olur? Necasetleri sayarken der ki kan, hamır, içki, köpek, domuz, bir de nevasıb. Domuzdan sonra necis, nevasıb. Ne demek nevasıb? 12 imamı günahsız, masum, peygamberlerden üstün kabul etmeyenler. Şia'ya göre 12 imam peygamberlerden daha üstündür, masumdur. Onların sözleri peygamberlerin sözlerinin önünde ve üstündedir. İşte diyor ki Şii olmayanlar 12 imamı böyle kabul etmedikleri için onlar nevasıptır ve domuz gibi necistir, köpek gibi necistir. Bu ayrı bir konu. Yani Kerbela ve Hazreti Hüseyin radıyallahu teala'nın şehadeti bütün ümmetin yüreğini yakan bir olaydır. Bu ayrı bir konu. Ama bunu kardeşliğe, birliğe, beraberliğe vesile yapmak yerine kine ve nefrete vesile yapmak İslam'a aykırı bir tutumdur kardeşlerim. Hicrete gelince, hicret bambaşka bir olaydır. Hicret kaçış değil, ileri atılmak için yay misali gerilmektir. Allah'ın dini uğrunda masivadan geçmenin pek iyi derecede imtihanıdır.
Maldan, serden, candan, her şeyden vazgeçip Allah'ın davası uğruna, Allah'ın dinini ihya, İslam devletini inşa etmek için zemin araştırmak, şerden kaçmak için hayrı aramaktır. İslamca bir hayatın zeminini araştırmaktır hicret. Taif'te, Habeşistan'da bulamasak da o zemini aramaya devam edip Medine'de bulmaktır. Şirke karşı kıyam, tevhidi ihyada ısrar, azim, sabır ve sebatın zirve derecesinde örneğidir. Hicret daha gür filizlenip semere vermek için, meyve vermek için müsait zemin aramaktır. Hicret zalimlerle hesaplaşmak için güç toparlamaktır. Hicret her türlü kötüden iyi olana geçiş yapmaktır. Şirkten tevhide, zulümden adalete, dağınıklık, düşmanlık, kin ve nefretten kardeşliğe, cömertliğe, hoşgörüye, güzel ahlaka, tevazuya, birliğe, beraberliğe geçiş yapmaktır. Ve özellikle kardeşlerim, hicret, evet, İslam devletini ihya edeceğimiz zamanı oluşturmak, Medine'yi oluşturmak. Şimdi kardeşlerim, ümmeti Muhammed olarak neredeyse yaşadığımız her şey Mekke'ye döndü. İslam ötekileştirildi. Biraz önce dediğimiz gibi %99'u Müslüman olan ülkemde Akif'in şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda dediği bu cennet vatanda Allah'ın şeriatına taraftarım, şeriatı istiyorum diyenlerin oranı %12'ye inmiş. Bu felakettir, biliyor musunuz? Ve bunda her birimizin sorumluluğu vardır. Allah'ın şeriatını insanlara anlatmamak. Şeriat İslam demektir, şeriat Kur'an demektir, şeriat Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti demektir. Kim ki ben şeriat istemiyorum derse %100 kafir olur, dinden çıkar, nikaha gider. Ama vatandaş bunu bilmiyor. Elhamdülillah ben Müslümanım. Şeriat Allah korusun diyor. Bir tane hoca arkadaşım anlatıyor. Diyor ki ha bu gözlerimle Mekke'de, hacda Kabe'nin astarına sarılmış ağlayarak dua eden 60'larında 70'lerinde bir hacı efendi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi.
Falanı falanı başımızdan eksik etme. O falan falan dedikleri de komünist siyasetçiler, isim vermek istemiyorum. Ya Rabbi memleketimizi şeriattan koru diye dua ediyor. Mekke'de Kabe'nin astarına sarılmış, Allah'ım memleketimizi şeriatın şerrinden koru diye dua ediyor. Bu adam hac etmeye gitmiş. Ama bu söyledikleriyle dininin, imanının yok olduğunun farkında değil. Düşünebiliyor musun? 5 vakit namazını camide kılan adam, elhamdülillah ben Müslümanım ama şeriatçı değilim diyor. Bu nasıl bir iş ya? Ben Müslümanım ama Müslüman değilim. Bu demektir. Bu da ayrı bir konu. Kardeşlerim, şimdi Mekkeleştirilen bu memleketlerimizde gideceğimiz bir Medine var mı? 85 milyon Türkiye'li nereye gidelim? Medine'miz neresi bizim? Suriyeliler hangi Medine'ye gitsinler? Iraklılar, Mısırlılar, Tunuslular, Libyalılar, Afganistanlı, Pakistanlılar, Malezyalı, Endonezyalılar, Bangladeşler, Hindistanlı Müslümanlar, Keşmirliler, Arakanlılar, Doğu Türkistanlılar hangi Medine'ye gitsinler? Var mı bir Medine? Çare ne? Bulunduğumuz yeri Medineleştirmek. Bizim bugünkü Müslümanların hicretten alacağı en büyük ders, bulunduğumuz yeri Medineleştirmek. Bu nasıl mı olacak? Bir, biz muhacir ruhunu kuşanacağız. Evimizi Medineleştireceğiz. Çoluk çocuğumuza muhacir ruhunu ve bilincini aşılayacağız. Köyümüzü, mahallemizi Medine'ye çevireceğiz. Şehrimizi ve derken ülkemizi Medine'ye çevireceğiz. Yani kardeşlerim, biz bulunduğumuz yerde Allah'ın dinini ihya edeceğimiz zeminler oluşturacağız. Çare budur. Hasan el-Benna rahimahullah'ın güzel bir formülü var. Der ki Müslüman fert, Müslüman aile, Müslüman toplum. Kamil manada bilinçli Müslüman fertler oluşturacağız. O fertlerden aynı manada aileler, onlardan da aynı manada bir toplum oluşacak. O toplum oluştuğu zaman her şey tamam demektir. Kardeşlerim, hicretten alacağımız en büyük derslerden bir tanesi de muhacir ve ensar ruhunu kavramaktır. Kardeşliği, birliği, beraberliği kavramaktır. Şu anda arkadaşlar, dostlar, Şu anda hep beraber kesin bir savaşın içindeyiz. Bir savaşın içindeyiz. Bu savaşta sadece toplarla, tanklarla, füzelerle üzerimize gelmiyorlar. Savaşta sadece markla, euroyla, dolarla üzerimize gelmiyorlar. Sadece üzerimize Peker vesaire mafya babalarıyla gelmiyorlar. Öyle ki patates soğanla bile üzerimize geliyorlar. Şimdi bugünlerde ne yapmak istiyorlar? Suriyeliler, Afganlılar, mülteciler konusunu kaşıyorlar. Şehirler, mahalleler, köylerde infial meydana getirmek, düşmanlığı, kini, nefreti körüklemek istiyorlar. Kardeşlerim, eğer Çanakkale'ye gitmediyseniz gidip görmeye çalışınız. Orada koyun koyuna yatan şehitlerin baş taşlarını okuyunuz. Bakınız orada Afganistan'dan gelip de vatan uğruna ümmetin son kalesi Anadolu düşmesin, Türkiye düşmesin diye gelip şehit olan Afganistanlıları okuyun. Pakistanlıları okuyun. Suriyelileri, Haleplileri, Şamları, Iraklıları okuyun. Mısırları, Tunusları, Libyalıları okuyun. İslam ümmetinin dar dört bir yanından, Afganistan'dan, Pakistan'dan, Hindistan'dan, Keşmir'den, Bangladeş'ten gelip orada şehit olmuş insanları okuyun lütfen. Yahu biz biriz, beraberiz. Biz kardeşiz. İslam kardeşliği bizim çimentomuzdur. Bu çimentoyu çözmek istiyorlar. Bizi birbirimize düşürmek istiyorlar. Zaten düştüğümüz yeter. 2 milyarlık bir İslam ümmetiyiz. Dünya enerji kaynaklarının %80'i 90'ı bizde. Petrol bizde, doğalgaz bizde, altın madenleri, elmas madenleri bizde, uranyum, atomun, <clears throat> nükleer enerjinin ham maddesi uranyum bizde, güç bizde, kuvvet bizde ama gücümüz darmadağın. Şucu bucu diyerek, Kürt Türk diyerek, Arap Türk diyerek, Alevi Sünni diyerek, sağcı solcu diyerek bizi bölmeye çalışıyorlar. Ankara Altındağ'da olan, işte Konya'da Kürt aileden 7 tane insanın öldürülmesi, cinayeti, şunlar bunlar hep, bunların hepsi bireysel olaylardır ama pusuda yatan zalimler aynen bu ormanlarımızı yaktıkları gibi yüreklerimizi de yakmak istiyorlar. Bizi birbirimize düşürmek istiyorlar.
Buna müsaade etmeyelim. Kim ki kardeşliğe, birliğe, beraberliğe aykırı bir söz söylerse, bir davranışta bulursa onu Allah için uyaralım. Uyan kardeşim, uyan. Başka Türkiye yok, başka vatanımız yok. Bu vatanı ayaklarımızın altından çekip almak istiyorlar. Buna müsaade etmeyelim. Birliğimizi, beraberliğimizi topladığımız zaman Kürt, Türk, Arap, Suriyeli, Afganistanlı, Mısırlı, Libyalı, Tunuslu, ümmeti Muhammed olarak bir ve beraber olduğumuz zaman bizi tutacak bir güç yoktur.